Merhaba arkadaşlar. Bugün mister D'den ama
Craft set aldık.
craft set aldık. Böyle anahtarlık. Şöyle boyadık.
Anahtarlık, kelebekli.
Evet, kelebekli.
Şimdi ben Rana. Huri Melinay'ın hem arkadaşı hem de ablası gibiyim.
Ben, ben tanırsınız zaten. Evet. Böyle kelebek.
Çok yakınız.
Evet.
Şimdi böyle bunları kenara koyuyorum.
Ben açamadım boyamı.
Bugün bunu yapacağız.
Böyle bunlar böyle.
Böyle.
Bunu.
Böyle kelebek şeklinde.
Ben açamadım ama.
Bunu ben
Heh.
böyle renkleri açıyorum.
Evet. Pembe, turuncu, mavi, mor var. Dört tane çeşit renk var.
Renkleri de böyle.
Böyle dört tane pembe, turuncu, mavi, mor. Çok fazla alırsak
Çok kutuları küçük olduğu için birazcık ee, yok.
hı, çok koymuşlar.
Yani zor açılıyor.
Evet, zor açılıyor.
Dikkatli olmamız lazım.
Burada böyle ipleri var ama iplerini sonra yapalım.
İplerini ebeveynlerimiz yapacak.
Evet, iplerini. İplerini biz neden yapmıyoruz? Çünkü şurada e,
Orada bir şey var, orada bir düğüm var orada.
düğüm. O yüzden açılmıyor.
Evet. <laughs>
Bakalım kiminki?
Tamam. Fırçalarımız böyle.
Evet, mor, minicik.
Desenler de aynı.
Desenler de aynı zaten. Aynı ya.
Ve bu da ipimiz.
İkimiz pembe pembe.
Evet.
Şimdi baş, sen aç, ben başlayalım. Ben abla.
Şimdi açtım.
Şimdi başlıyoruz. Aynı cam gibi.
Şimdi aynen şöyle porselen gibi.
Tam porselen çok cam.
Ya plastike benziyor.
Plastik. Evet.
Plastik ama porselen gibi. Ben ilk önce maviden başlıyorum.
Ben ilk önce pembeden başlıyorum.
Benim en sevdiğim renk çünkü mavi.
Benim en sevdiğim renk de pembe.
Ya benim en sevdiğim renk normalde mavi ve e, siyah ve yeşil yani. Koyu renkler. Ama mavinin açığını seviyorum. Boyaması da biraz zor aslında. Taşırabiliyorsunuz. Böyle birazcık zor gibi.
Yani biraz zor olabilir. Ben de zorlanırım zaten.
Boyalar çok fazla gerçekten.
Evet ben
İstediğimiz kadar <laughs> kullanabiliyoruz.
evet
Boyaları fazla koymuş. Sağ olsun mister D.
ben evet mister D sağ olsun. Çok koymuş. E biz neye sileceğiz bunu?
Bir şey olmaz.
Ben şimdi mor, mor yapıyorum.
Karıştı ya.
Benimkinde de biraz karıştı. Ama benim de azıcık mor var pembede.
Benimki böyle oluyor.
Benimki de böyle. Dokunmak istemiyorum, elim batar diye. Şöyle pembe mor. Mor ve pembe alayım. Of ya, renklere karıştı, neyse artık. Çok kötü oluyor. Dur. Çok kötü oldu.
Bir şey olmaz.
Ben daha çok maviyi sevdiğim için mavi çoğunlukla boyuyorum. Çünkü benim çantam da mavi.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.